Stars adlı oyunu tanıtacağım size. Bakın benim bayağı karakterlerim var. İstiyorsanız size söyleyeyim. Bull, Shelly, Colt, Rosa, Nita, Mortis, El Primo, Leon, Rico, Jesse, Darryl, Brock, Carl, Bo, Bibi, B, Dynamike, Piper, Barley, Penny, Poco, Tick, Pam, Spike, Sigrid, Emz, Frank, Jackie, Gene, Max, Mr. P. Bu kadar karakter eksiğim var. Nani, Tara, Sprout, Crow, Sandy, Gale, Surge. Bunun okumasını daha bilmiyorum. Yeni çıktı karakter. Şimdi ben size bir arkadaşlarımı göstereyim. Böyle arkadaşlarım var. Oyunda arkadaşlarım. Bu arada Ahmet Güvendir kanalında da abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olun. Abone oldukça ben yani like falan atarsanız yeni videolar gelir. Şimdi ben size bir maç El Primo ile savaş topu oynayacağım. Bugün sadece bir kısa bir video yapmayı yaptım. Ben bu video aklıma geldi, yani bir yapayım dedim. Uygulamamı hemen yükledim. Mobizen diye bir uygulama. O uygulamadan size şu anda video atabiliyorum. İşte şimdi Frank gol attı. Benim ultim doldu. Ben bot 1'im bu arada. Önceden Afa'ydı bir arkadaş bana dedi ki senin adın bot 1 olsun dedi. Ben de bot 1 yaptım. Ne yapayım? Artık bot 1. Arada kardeşimin sesi gelebilir. Çünkü kardeşim birazcık küçük daha. O yüzden arada kardeşim sesi de gelecek. Şimdi ben bir gol yedik. O yüzden üzüldüm. Şimdi devam ediyorum. Bir gol atacaktım. Hadi be dedim. Hop bir gol geldi. Arkadaşlar görüşürüz. Like ve abone atarsanız yeniden böyle videolar atarım. Ve şunu da göstereyim. Ondan sonra görüşürüz.